Sökücü sıktım. Şimdi o akan kirleri yağlara alıyorum.
O camın içinden geçen boruyu silecek misin?
Sileceğiz herhalde. Dur önce bir bezimi bir orada sürüp kirletmek istemiyorum.
Kadir, sen hayatında hiç evine temizlik görevlisi çağırdın mı?
Efendim? Hiç daha bir kere bile ne bir akrabamı sokmuşumdur ne bir temizlik görevlisi.
Bir gün çağırmayı dener misin?
Hayır.
Ben sana birini göndersem?
Ben istemem evimin eşyasına. Ben başkasını dokun.
Bu hafta sonu gönderiyorum.
Hayır ben istemiyorum. Zaten öyle bir şey olsa sen parana kıyıp göndermezsin. Kesin işime yaramayacak. Yanına bir paket de kahve gönder. <laughs> Kesin işime yaramayacak bir şey. Onun için beni başıma sarıyorsun. Ben almam. Hiç almadım da Allah bu zamana kadar düşürmesin. Hiç ihtiyacım da olmadı.
Alanlar için önerilerin var mı?
Alanlar için önerilerim, önce gittiği yerlerle gidip konuşsunlar.
Nasıl yani?
Yani tavsiye eden kişilerle.
Zaten tavsiye üzerine geliyorlar. Kaynın bana geldi, ben ondan memnun kaldım. Sen de al, hem ütüsü de iyi diyor.
Ütüye de mi alıyorsunuz?
Evet, ütü de yapıyor.
E, ütüyü gündelikçi yapıyor. Camları gündelikçi siliyor. E sizin hanımlar ne yapıyor?
Oturuyorlar, bazıları çalışıyor.
Hmm, maşallah iyi yere kapak atmışlar.
Bazıları çocuk bakıyorlar.
Ay çocuk bakmaktan, bu çocuk bakmadı ama büyük iş olmuş. Adı gelen çocuk bakıyorum diyor. Sanki dersin ki ne yapıyorlar?
Söyle işte bunları, anlat.
Aa şimdiki vallahi kusura bakmayın kadınlarda tembellik var.
Var.
Var. Hele bir de zengin bir kocaya gitmişse tamam artık. Sanırsın babasının evinde hep dadılar var.
Ben de zengin koca istiyorum.
<laughs> Raşit, Raşit, av Raşit'in peşi. Koy o Raşit'i yere de oynasın, sen camını sil. Benim anam iki tane büyüttü, cam da sildi, yemek de yaptı, halı da yıkadı.
Biliyorsun artık çocuklar iki isimli. Mesela Raşit Can.
<laughs> Kerem Bora gel annem. Beni deli ediyorlar ya. Adını koymuşlar. Hani dersin ki evde yatalak hastası olur ya da yaşlısı olur, yetişemiyorum. E sen habire Raşit'in burnunu sümüğünü silersen o Raşit seni koyar mı iş yapsın? Koy Raşit içeride bir oynasın. Aa deli oluyorum ya. Bir de böyle şey, şimdiki çocuklara şey bellemişler. Eline bu oyuncağı alıyor ya mesela. Bak nasıl oynadı. Bak sağdan tuttu. Aa, bu çocuk anlıyor. O çocuk sağdan da alır, soldan da alır. Bir koy bakayım o çocuk onu anlıyor mu? Deli ediyorlar beni ya. Annem bize bir battaniye sererdi, üstüne de dökerdi oyuncakları, biz akşama kadar oynardık. Annem camda silerdi, kapıda silerdi. Ha. Kıymeti oldu mu? Olmadı. Ama olsun gene de yaptı.
Semra'yı izlemeye gittiğimde onun e, el çabukluğuna bakarım, pratik mi ona bakarım ve nereden başladığına bakarım.
Dolaplarda çok oyalandı bence. Yani mutfağa gittik, geldik hala dolaplardaydı. Dolaplarda fazla zaman kaybetti bence.
Evet Kadir, şimdi burayı bitirdim. Şu yağlara bak, şuraya bak.
Tamam. Şu iki dolabı bitirdim.
Hepsi.
Bunu da bitirdim.
Evet, orası. Onu da bitirdim içine. Şimdi buraya.
Şimdi en yağlı yere geldik.
Evet, aspiratör berbat.
Aspiratör. Evinde var mı aspiratör?
Evet. Ve benim aspiratörüm hiç yağ bağlamaz hayatta.
Hmm, çünkü yeni gelinim.
<laughs> O kadar. Evet, yeni gelin evi.
Şu anda bu aspiratör için ne diyorsun? Anlat.
Şuraya bak, yağlar resmen katman bağlamış.
İnandın mı peki? Ekranda izlerken diyor muydun ya bu evler bu kadar kirli olamaz diye?
Yani şu anda daha çok inanıyorsun. Gerçeğini, ciddisini görünce daha fazla inanıyorsun.
Söyle, izleyicilere söyle.
Gerçeğini görünce daha fazla inanıyorsun. Tabii görmek lazım bunu. Görünce gerçekten.
Tam anlamıyla gerçek kirler. Bak zaten renklerini görüyorsun akan yağları.
Evet. Sarımsarım. Evet, ne yapıyoruz? Terliyoruz.
Yani benim için elinin hızlı olması önemli. Böyle bir yerde çok oyalanmaması önemli.
Kadir biraz yavaş mı gidiyor acaba temizlik?
Ne kadar süremiz gitti?
elli dakika.
Biraz daha hızlanmamız gerekiyor çünkü fayanslar var daha.
Evet.
Camın yarısını yaptım, devamını getiriyorum. Bu dolabın arkasındaki fayansları da sileceğim. Daha burada fayanslarımız var. Alt dolaplar var, bulaşık makinesi var. Hızlı olmamız lazım. Semra, dediğim gibi bak evdeki gibi değil.
Tamam, hemen.
Dört saatimiz var. Oh, heh. Telle telle.
Kadir, Semra Hanım'ın sesi güzelmiş ama henüz hiç duyamadık.
Efendim? Güzel mi kız sesi?
<laughs> Yok ya, o kadar da güzel değil tabii ki.
Hele patlat bakayım bir tane şöyle güzel bir Ardahan türküsü.
<laughs> Aa, da şimdi geldin ne desin, ben nasıl söyleyeceğim?
Söyleyin söyleyin, sürenizi durdurduk.
Süren durdu. Hadi sen söyle şöyle güzel bir.
Hadi yaparken mi söyleyeyim?
Ha yaparken söyle şöyle neşeli neşeli.
Tamam. Hadi.
Ha.
Ardahan'ın yollarında güller. Söylemeyeyim.
Sana kim dedi bu kızın sesi güzel diye?
<laughs> Kim dedi ya?
Kendiniz dediniz.
Sesim o kadar güzel değil ki.
Olsun, siz söyleyin.
Ya yok, ben söylemeyeyim değil mi?
Bir de bir de ağzını Ardahan'ın yollar, Ardahan'ın yollarında güller açar bağlarında, öyle bir yar sevmişim ki eyvah dinle dinle nazlı yar dinle, ben özüm serhoş sen şarap verme.
Rezil o.
Bak kendim hem notayı verdim hem şarkıyı söyledim.
Eyvah. Hadi sen artık alışmışsın.
Gözüm çıkmasın. Alıştım artık o güzel sesimle. Ya sökücümü
Ya şurada örümcek var, ben oraya yetişemiyorum.
oklevi sok.
Ben olsam mutfakta bir saate çıkarım. Semra da bence bir saatte çıkması gerekiyor.
Evet, şimdi Semra burayı terlerken gelin biz sizle ne yapalım? Şu kireç çubuğumuzla evdeki kireci bir ölçelim bakalım. Sularımız ne kadar kireçli.
Kadirciğim, bardağımızı alıyoruz. İçine musluktan su dolduruyoruz. Sonra da bu çubuğu içine sokup beş saniye bekletiyoruz.
Aa, elimi kesmişim ya.
Semra Hanım, siz böyle gelin hemen bakalım elinize. Kadir, bu arada sen de çubuğu suya daldır.
Evet, suyumuza kireç çubuğumuzu daldırıyoruz. Biraz bekletip ondan sonra hemen çıkartıyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş. Huu, görüyor musunuz sudaki kireç miktarını? Türkiye'deki çoğu evde kireç var diyorduk. Bunu bir kez daha kanıtlamış olduk. Hadi şimdi bunu temizleyelim.
Temizlikten anladığını düşünüyorum yani ilk şeyde bakışta öyle ama içeride birazdan da gidip bakacağız zaten.
Çayda çıra yanıyor hanım nanay, kız nanay, nanay
Kolay gelsin.
Kolay gelsin
güne.
Buyurun, hoş geldiniz
arkadaşlar. Hoş
Hoş geldiniz.
hanımlar.
bulduk.
Camımızı bitirdik.
Bulduk. Merhaba.
Kadir Bey nasılsınız?
Hamdolsun camımızı bitirdik. Biraz neşelenelim dedik şöyle. Hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Hoş bulduk.
Sağ olun. Nasıl gidiyor?
Şu an çok güzel gidiyor. Üst dolaplarımı bitirdim.
Evet.
Orayı öyle bitirdim. Şuranın altını bitirdim. Şimdi burayı bitirdim.
Evet.
Ankastreyi. Şimdi buraya geçtim. Burayı böyle silip alt dolaba ineceğim.
Ee, Semracığım, e, ben ilk geldiğimde dolapların kapaklarından başlamıştım.
Evet.
Dolapların üstünü sildiniz mi?
Dolabın üstüne yetişemedim. Hani yetişmiyorum bayağı bir. Kadir Bey de söyledi.
Kolu yetişmedi yarıya kadar uzanamadığı için iptal ettik orayı.
Yetişmiyorum yani. Merdiven tezgahtan daha yüksek, yine yetişemiyorum.
Bilginiz olsun.
Anladım.
Yoksa silecektim.
Tamam.
Ama içlerini
Olur mu canım, silmesi gerekiyor. Ben yarışmacı olsam sildirirdim.
ama yetişemedim yani, boy yok. Bir altmış boyum var. Yok, yetişmiyor.
Tamam.
Kızın kolu yetiş, bilezikleri çıkarınca kolu kısaldı zaten.
Ya kolum yetiş.
Anladım.
Evet.
Ee, ama bir de bir şey fark ettim. Mesela tezgahın üstüne ayakla basmıştınız.
Ha.
Yok, hiç ayakla
Sonra
Aa.
basmadım. Hep poşetimi koydum.
sonra poşeti gördüm ama.
Hayır, hiç ayakla basmadım.
O zaman ben yanlış görmüşüm.
Kesinlikle yani, çünkü kendimi biliyorum, direkt poşetle geldim.
Peki şu zamana kadar nasıl gitti sizce?
Ee, şu ana kadar iyi. Ee, başaracağına inanıyorum ama inşallah.
Oo, başaracağına inanıyorsun haftanın ilk başına güzel.
Yani bence de iyi gitti. Yalnız biraz önce e, suyla uğraşırken böyle terlediniz. Evet, güzel terliyordunuz. Fakat böyle biraz aceleci davrandığınızdan dolayı yerler falan bayağı ıslanmış. Yani otelin suyunu böyle e, çırpmadan biraz hemen hızlı hızlı böyle etrafa biraz fazla yağ
Yani hani o anda
Aynen.
saçıldı.
Anladım.
Yani benim görüşüm.
ya şöyle zaten yerler
Olan yeri de.
Olan yeri de haliyle batırmış oldunuz. Tabii bir, e, bir tık daha dikkat çalışsaydık.
ama şöyle hani üstten başladığım için ki hani daha temizleyerek indiğim için hani su gelebiliyor.
Evet.
Hani aceleden süreyle birlikte
Evet.
Yalnız siz
Tabii olabilir.
yetişim olabiliyor.
Semra'nın bu kadar sakin olduğuna bakmayın. Kendisi normalde daha böyle cıvıl cıvıl bir yarışmacı.
Ya.
Yani finalde yorumlar
Evet.
İnşallah.
ne olacak bilmiyorum. Birinizin mumunu söndürebilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.